Merhaba sevgili arkadaşlar. Hannover'in Bahnhof'e geldim. Birkaç dakika zamanım var. elli dakika falan. Hannover'in ana tren istasyonu size göstereceğim. Hadi beraber buraya biraz bakalım içinde neler var. Büyük bir yer ve bir de çok çok kalabalık. Ama nereden aşağıya gidebilirim? Oradan. Böyle sekiz on tane durak var burada. Belki de daha fazla. Böyle çantamda arkamda böyle gidiyoruz. Evet ya. Bayağı büyükmüş. Bakın böyle çiçek satan dükkanlar var. Oh, burası çay, kuru çay falan satıyor. Magazin ya da e, gazete. Burası tuvaleti. Tuvaleti ben ne kadar para alıyor? Bakın. Bir euro. Bakın. Bir euro atıyoruz. Hani atmamız gerekiyor. Sonra içeri gidebiliriz. Siz de beni desteklemeye, e, abone olmayı unutmayalım lütfen. Bayağı kalabalıkmış ya. Ha, bakın. Bir kat da daha aşağı var.
Ah, bu aşağı şey tren gidiyor. U-Bahn. Ama biz ilk önce buraya biraz gezdir geziyoruz, sonra aşağı iniyoruz. Böyle gene bir küçük bakkal var. Bir tanesi kapısı burada. Ben burada böyle para çekmek için. Yani bank automat makinesi. Burası da arka kapısı. Oha! Ne kadar pene var. Ben diyordum e, Frankfurt'ta ama burada bayağı değil. Böyle pene, pene şey bilmiyorum Türkçesi ne oluyor. Burada böyle insanlar var ya, çok alkol kullanıyorlar ya da mesela devlet onlara ev veriyor ama onlar kabul etmiyorlar ve böyle e, böyle tren ana istasyonunda yatıyorlar ya da mesela bankalar e, arkasında böyle duruyorlar. Ah, bakın burada da çiçek var. Hı hı. Böyle şey, e, burası da başka bir kapısı. Bakın.
Burası da sandviçler satıyorlar. Böyle bakın beş doksan dokuz, beş buçuk, beş yirmi cent ve dört euro seksen. Dönerci abi var. Dönerin fiyatı da yedi buçuk. Pizza Hut var. Hmm, Asyatik yemekler var. Hani böyle bakın pirinç ve tavuk yedi buçuk. Böyle şey, böyle kutu içinde koyuyorlar. Kokusu çok güzel. Böyle hmm, yapayım. Starbucks var. Starbucks yani. Burası bir tane kola üç euro yetmiş beş sent. Taze meyve suyu var. Ee, dört euro. Ya. En küçük dört, dört otuz sent. Ee, şimdi bakın ne kadar, yani şimdi yaz ama kalın giymemiz gerekiyor çünkü çok soğuk oldu. Bir de mesela biz e, dün bugüne kadar asker gördük. Askerlerde. Yukarıda McDonald's var. Öyle polisler, halo. <laughs> Bir an çıktılar. <laughs> Bir de çok karizmatik. Yani geliyorlar, bir yüzüne bakıyorlar. İnsan diyor, ha, ben ne yaptım?
Bakayım. Ne, nereye gidiyor? Nereye? Ha, Suel. Tamam bu. Üç, dört. Bakın ne kadar. Bir saat sürüyor. Bir tane kahve alayım. Ama nerede? Nereden alayım? En iyisi. Ah. Bakın ya. Acayip kalabalık. Burası da çok kalabalık. Fiyatlar yok. Fiyatlar da iyi değil. Yani her yere göre. Belki tadı farklı olduğu için insanlar çok bekliyorlar. Burada bakayım burada ne var? Afiyet olsun. Bir ama kahve fiyatı. Kahve.
Anna, jetzt aber schnell, ich bin gleich dran. Anna! Was darfst du dich jetzt entschieden?
Sevgili arkadaşlar, ben de trenime yetişmem gerekiyor. Bu yüzden bu videoyu kapatacağım. Ve böyle Hannover'in tren istasyonunda gezdik ve marketleri gördük ve atmosferi gördük. Şimdi size Allah'a emanet edeceğim. Başka bir videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.